Arkadaşlar, Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere adi anahtar ile lamba nasıl çalıştırılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle kaçak akımdan sigortalarımıza atlamaları yapacağız. Normalde bina tesisatlarında nya kablo kullanılır. Ama benim elimde nya kablo olmadığından dolayı ttr kablo kullanacağım. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi parça kablo alarak faz çıkışımız, nötr çıkışımız. Ben girişime faz ve nötr verdim. Faz çıkışımızdan bir tane kablo alarak ister sigortamızın altına giriş yapabilirsiniz, ister sigortamızın üstüne giriş yapabilirsiniz. Ama normalde standart olarak girişlerimizi, çünkü kaçak akım girişleri üstten olduğundan dolayı sigortaların girişlerini üstten yapmanızda fayda vardır. Ben şöyle bir tane sigortamıza atlama yapacağım. Şu şekilde bir atlama yapılıyor ve sigortalar yan yana gittiği zaman da şu şekilde, şimdi göstereceğim. Tekrar söküyorum. Girişimizin yanına bir tane daha kablo sokuyoruz. Şöyle iki tane kablomuz oldu. Diğerinde bir yandakini atlıyoruz. Eğer bu şekilde seri şekilde gidecekse birbirlerine atlaya atlaya devremizi tamamlıyoruz. Ya da kaçak akım çıkışımızdan iki tane ya da üç tane kablo çıkartarak belli noktalara dağıtabiliriz. Yani tek kablo yük binmesin diye binamızda ya da buradan buralara tek faz barası ya da 3 faz barası koyarak dağıtımı yapabiliriz. Şu anda atlamamız bu şekilde. Geçelim devremizi yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi kumanda devresi gibi normalde elektrik tesisattaki sistem de hemen hemen aynıdır. Sigorta çıkışımızdan atlamamızı yapmıştık. Sigorta çıkışımızdan bu hatımıza lamba fazını vereceğiz. Şöyle normalde sigorta kutusunun olduğu kısımdan boru bu hata kadar gelir. Biz de aynı şekilde şöyle kablomuzu bu hatımıza fazı getiriyoruz. Şurada boru olduğunu varsayarsak sigortamıza bağlayacağım. Kablomuzu şöyle yapayım. Kesmeyeceğim parça parça olmasın diye. Sigorta çıkışından bu hatımıza lamba fazımız gelir. Lamba sigortası genellikle 10 amper olur. Burada 16 ile 32 amper sigorta var ama sizleri yanıltmasın. 10 amperlik sigorta lamba fazını besler. Prizleri ise 16 ya da 25 amper kullanılacak yere göre sigorta kullanabilirsiniz. Lamba fazımızı çektik. Lamba fazımızdan yine bu hattan butona, yani anahtarımıza, adi anahtarımıza faz kablosu çekiyoruz.
Anahtar çıkışından ise normalde anahtarın direkt lambaya boru tesisatı geçmez bina tesisatında. Boğata uğrar. Boğattan lamba tesisatına gider. Ama parça kablo olduğundan dolayı, şu ekli olduğundan dolayı ben onu şöyle burada ekleyeceğim. Ama normal tesisatta anahtardan çıkar. Boğata uğrar. Boğatı hiç ek olmadan lamba tesisatına gider. Buraya nötrümüzü vereceğiz. Şimdi nötrümüz için de mavi kabloyu kullanacağım. Kaçak akımı nötr çıkıştan alacağız. Kesikli girişte alamayız. Yoksa kaçak akım kurumaz. Onu da şöyle yine boru tesisattan getirerek nötrümüzü boğatımıza getiriyoruz. Normalde ben şu an ttr kablo kullanıyorum. Elimde ttr kablo olduğundan dolayı, ama bina tesisatlarında nya kablo kullanılır. 1.5'luk kablo lamba tesisatlarında, 2.5'luk kablo ise nya kablo priz tesisatlarında kullanılır. <clears throat> Boğat beslemeleri de prizlerin 2.5'luk olur. Bazı arkadaşlar şöyle, yani bina tesisatı yaparken boğatlara tek faz nötr ve toprak getirir. Hem prizleri besler hem de lambaları besler, ama lamba fazı ve priz fazı ayrı olması gerekiyor. Ayrı sigortadan gelmesi gerekiyor. Gerekirse tabi bu bütçe meselesidir. Nötrün dahi lambanın ve sigortaların, yani lambanın ve prizlerin ayrı gelmesi gerekiyor. Yani fazının da ayrı, nötrün de ayrı gelmesi gerekiyor. Şimdi tesisatımızı bağlayalım. Faz nötrümüz gelmişti. Fazdan anahtarımıza giden kabloyu ekliyoruz. Bunları en son normalde pensle vurmanız gerekir. Ben şu anda elle vuruyorum sizlerin görmeniz için. Anahtar çıkışımızı lambaya veriyoruz. Lambanın fazı ve lambanın çalışması için nötre ihtiyaç vardır. Nötrümüz direkt gelen, kaçak akımdan gelen nötre bağlıyoruz. Şu anda bağlantımız bu kadar. Bu uçları bantlayacağız. Buraya da anahtarımızı bağlayacağız. Şimdi bu hatlarımızı güzelce bantlayalım. Daha önce dediğim gibi Wago klemensler var. Tek seferlik kullanmalık. Onlardan kullanabiliriz. Ya da üstü kapalı komple U şeklinde olup klemenslerimiz var. O da yapılabilir. Burma sistemi de yapılabilir. Ben şu an geçici olduğundan dolayı şu şekilde vurarak Lamba tesisatımızı bitirdik. En son işte kablolarımızın şeyine göre. Burada da fazla çok uzun kablo bırakmayız. Yani işte 5-10 santim fazlalık bırakılır. İleride kararmadan dolayı yenilenmesi gerekebilir diye. Şu şekilde de kablolarımızı en son bu hatımıza toplarız. Anahtarımızı bağlayalım. Anahtarımızın adi anahtar iki tane ucu vardır. Faz girer, faz çıkar. Anahtara bastığım zaman kontağını açar ya da kontağını kapatır. İki tane ucumuz var. Ucumuzun bir tanesini anahtarın bir ucuna bağlıyoruz. Anahtarın diğer ucuna da kablomuzun diğer ucunu bağlayacağız. Daha önceki videolarımda anlattığım gibi kablolarımızı şu aralara koyalım. Şu kenarlarda şöyle sıkıştırarak hasar vermemize neden olmayalım. Öyle şöyle elimize bastırarak kablomuzu oturtuyoruz kasamızı. Şöyle sıkalım. Tam çerçeveden yerleştirmeyeceğim. Sadece şöyle üzerine görelim diye anahtarımızı ben monte edeceğim. Şöyle şu anda enerjimiz var. Kaçakkamı kaldırıyorum. Arkasından lamba sigortamızı kaldırıyorum. Anahtarımız basılı olduğundan dolayı lambamız yanıyor. Anahtarımızı kapatalım. Lambamız sönüyor. Basit bir odalı lamba tesisatı bu şekilde arkadaşlar. Sizlerin de rahat yapabileceğiniz şekilde detaylı bir şekilde anlattım. Bastığım zaman lambamız yanıyor. Bastığım zaman lambamız sönüyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.